Oynama onunla, oyuncaq deyil. Salıb sındırarsan, neynərəm sonra?
Sevgilim karşı cinsten bir arkadaşının evinde kalabilir.
Kalabilir.
Nasıl kalabilir?
Sevgilim karşı cinsten bir arkadaşıyla gece eğlence kulübü...
Nah gidebilir.
Sevgilim karşı cinsten bir arkadaşına sarılabilir.
Ya sarılabilir.
Sevgilim eski sevgilisiyle arkadaş kalabilir.
Kalabilir.
Ahmet.
Anasının.
Bazen düşünüyorum da bu kadar orospu çocuğu arasında nasıl bu kadar temiz kalabildim diye. Gerçekten aferin bana.
Fazla sekiz kuruşa gelecek.
Hemen geçelim. Hemen geçelim.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Çok teşekkür ederim Recep Bey. İyi günler.
Sağ ol bebeğim.
Hadi herkese anlat, devam et.
Bir çocuk mu istiyorsun?
Hadi bana anlat.
Nasıl bir baba olmayı düşünüyorsun?
Lanet olsun! Kes sesini!
Hey, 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 hey.
yirmi lira mı verelim, bir sonrakine ikiye katlayarak mı verelim?
yirmi ver.
Kendimi bu akşam öldürmesin. Allah belamı versin.
Hanımefendi size bir şey söyleyebilir miyim?
Kızımı bu akşam...
Gelsene.
Babam arıyor. Medine babam arıyor. Bunları engellemedin mi sen? Engellemedin mi?
Ne? Ne bakıyorsun ya bu? Allah Allah.
Maske taktık bu.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Babam arıyor. Medine babam arıyor. Bunları engellemedin mi sen? Engellemedin mi?
Gelsene.
Kendimi bu akşam öldürmesin. Allah belamı versin.
Hanımefendi size bir şey söyleyebilir miyim?
Kızımı bu akşam...
Abi sana yirmi lira mı verelim, bir sonrakine ikiye katlayarak mı verelim?
yirmi ver.
Hadi herkese anlat, devam et.
Bir çocuk mu istiyorsun?
Hadi bana anlat.
Nasıl bir baba olmayı düşünüyorsun?
Lanet olsun! Kes sesini!
Hey, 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 sakin ol.
Bazen düşünüyorum da bu kadar orospu çocuğu arasında nasıl bu kadar temiz kalabildim diye. Gerçekten aferin bana.
Sevgilim karşı cinsten bir arkadaşının evinde kalabilir.
Kalabilir.
Nasıl kalabilir?
Sevgilim karşı cinsten bir arkadaşıyla gece eğlence kulübü...
Nah gidebilir.
Sevgilim karşı cinsten bir arkadaşına sarılabilir.
Ya sarılabilir.
Sevgilim eski sevgilisiyle arkadaş kalabilir.
Kalabilir.
Ahmet.
Anasının
Kendimi bu akşam öldürmezsin. Allah belamı versin.
Hanımefendi size bir şey söyleyebilir miyim?
Kızımı bu akşam
Ne? Ne bakıyorsun ya bu? Allah Allah.